Bu masal, tüm çakraların aktive edilebileceği meditasyon mantığı ile yetişkinler için özellikle kurgulanmıştır. Masalın sonunda sorulan sorular ve çalışmalar kişisel gelişim teknikleri çerçevesinde hazırlanmış ve pozitif yönde ruhsal dönüşümü hedeflemektedir. Çocuk yanınızı şifalandırsın, yaşam dolu tutsun sizi. Sevgiler. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, Kaf Dağı'nın ardında kralı olmayan bir ülke varmış. Her tarafı sarı beyaz papatyalarla kaplı bu ülkeyi dünyalar güzeli bir kraliçe yönetiyormuş. Kraliçe gibi sarayının da güzelliği dillere destanmış. Zira kraliçe en meşhur mimarlardan daha yetenekli, elinden bin bir türlü iş gelen çok zevkli bir kadınmış. Sarayın her yerini nakış gibi işlermiş. Mutfakla bile bizzat ilgilenir, ziyafetlerinin son dokunuşlarını dahi kendi elleriyle yaparmış. Büyük bir aşk ile bağlı olduğu kral eşini, çocukları prens ve prenses henüz çok küçükken kaybetmiş. Kraliçe kralı yitirdikten sonra hem ülke halkına hem de çocuklarına ana baba olmuş. Prense ve prensesi babalarının yokluğunu asla hissettirmemek için onları da ülkesini de iki kişilik sevmiş ve bir daha hiç evlenmemiş. Günlerden bir gün simsiyah atının terkisinde kocaman ihtişamlı bir sandıkla saraya bir elçi gelmiş ve ısrarla kraliçeyi görmek istemiş. Elçi, krallarının uzun zamandır bu ülkeye sahip olmak istediğini ve eğer kraliçe evet derse onunla evlenerek ülkesinde barış ve zenginlik içinde yaşamaya devam edebileceğini söylemiş. Üstelik sandığın içindeki mücevherleri de nişan hediyesi olarak kabul etmesini iletmiş. Kraliçe çok öfkelenmiş ve elçiye sandığı da alıp gitmesini emretmiş. Asla ve asla böyle bir teklifin tekerrür etmemesini istemiş. Ülkemi hiçbir şekilde teslim etmeyeceğim. Burası benim ve çocuklarımın tek yuvasıdır demiş. Elçi ısrar edince muhafızlar üstüne kapaklanmış ama o arbedede kraliçenin göğsüne bir hançer isabet etmiş. Ah!
Fakat garip bir şey olmuş. Hançerin girdiği yerden papatyalar yeşermeye başlamış. Kraliçenin göğsü adeta çiçek bahçesine dönmüş. Kısa zamanda kraliçenin bu mucizesi tüm ülkeye yayılmış. Zamanla komşu ülkelerde duymuş ve ülkenin adı Çiçek Kalpli Kraliçenin ülkesi olarak dillerde yer etmiş. Gel zaman, git zaman, prens de prenses de büyümüş. İkisi de denizler gibi kocaman ve mavi gözlü, altın gibi sırma saçlı, ışıl ışıl gençler olmuşlar. Güzellikleri neredeyse güneşi gölgede bırakıyormuş. Çok geçmeden yakışıklı prens güzel bir saraylı genç kıza gönlünü kaptırmış. 40 gün 40 gece süren şaşalı bir düğünle evlenmişler. Senesinde de çok tatlı bir oğlan çocuğu sahibi olmuşlar. Öyle böyle yıllar geçmiş. Sarayda her şey yolundaymış yolunda olmasına ama kraliçe çok üzülüyormuş. Çünkü kimselerin bakmaya kıyamadığı prenses kızı gelen hiçbir talibini kabul etmiyor, annesinin yanından bir dakika ayrılmıyormuş. Cümle milletin prensleri gönül vermiş prensese ama bizim prenses hiç kimseyi istemiyormuş. Annesini yalnız bırakma fikri kalbini acıtıyormuş. Kraliçe ise kızının bir an önce özgürleşip kendi sarayını ve ailesini kurmasını arzu ediyormuş. Tüm anneler gibi. Günler böyle geçip giderken prenses bir gün annesinden küçük bir saray istemiş. Küçük olsun ama benim olsun demiş. Kraliçe kızının güzel saçlarını şefkatle okşayıp göğsünden bir papatya koparmış. Ve bu papatyayı beğendiği yerin toprağına ekip 21 gün boyunca her sabah sulamasını söylemiş. Sularken de şu sözleri söyle demiş. Dua ettim kalbimden, söyledim gül dudaktan. Niyet ettim, diledim yüce Allah'tan. Bereketim artsın, aşkım çoğalsın, çiçeklerim coşsun, mutluluğum sonsuz olsun. Ruhum şifasını bulsun. Prenses, kraliçenin tüm dediklerini harfiyen yerine getirmiş. 21 gün boyunca ülkenin en güzel yerinden seçtiği bahçesine özenle bakmış, duasını etmiş. 21 günün sonunda bahçesine tekrar bakmaya gittiğinde bir de ne görsün? Genç bir adam çiçeklerinin ortasına çökmüş, onları çocuk sever gibi sevip bir şeyler söylüyor. Prenses o manzarayı hiç bozmak istemediğinden oldukça zarif Ve sessiz yaklaşmış genç adama. Ama genç adam burnuna yaklaşan gül kokusundan gayri ihtiyari dönmüş prensese ve işte o anda, tam da o anda güneş daha çok parlamış. Gökyüzü gülümsemiş, çiçekler yüzlerini güne bakanlar gibi onlara dönmüş. Kuşlar dans etmiş, kelebekler dile gelip aşk şarkıları söylemiş. Doğa aşk olmuş, aşka gelmiş. Prenses ve genç adam birbirlerinin gözlerinin içinde aşka düşmüş. Meğer bizim genç adam uzak diyarlarda hiç çiçek yetişmeyen bir ülkenin prensiymiş. Hayal meyal hatırladığı papatyaları görünce kendinden geçmiş. Daha küçük bir çocukken sarayın bahçesinde artık çiçekler açmıyor diye sessiz sessiz ağlıyormuş. Onu gören annesi başını okşayıp sonsuz güzellik diye bir şey var oğlum. Bir yerlerde hala açan çiçekler var. Sen hayallerinden vazgeçme. Oralara gidemiyorsan kalbine ulaş. Orada seni rengarenk ve coşkuyla açan bir çiçeğe dönüştürecek aşk bekliyor demiş. İşte o günden beri yakışıklı prens çiçekleri tekrar görebilmek ve aşka varabilmek için dua edermiş. İki gencin duaları bir yerlerde birleşmiş ve onları bir cennet bahçesinde buluşturmuş. Yıllar sürmüş mutlulukları ve bir kız çocuğu ile taçlanmış sonsuz aşkları. Gökten 3 elma düşmüş. Birisi beni dinleyenlerin, birisi tüm aşıkların, sonuncusu da bu masala ilham olan Arya'nın başına. Kulağınıza küpe olsun. Dua etmeyi, dilemeyi asla bırakmayın. Bilin ki bir yerlerde sizi tanımasa da sizin için dua edip aynı şeyi dileyen birileri daha var. Belki tam da sizin gibi birine ihtiyacı var. Belki kalbi tam da sizin gibi biri için atıyor. Biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. O zaman devam edin. Elbet bir yerlerde dualar buluşur ve aşıklar kavuşur. Ödev. Bugün ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz birisi için dua edin. Ve bir çocuğu sevindirip bir çiçeği sulayın. Tüm bunları tam bir farkındalıkla yapın. Yaparken hissettiklerinizi de tarihini yazarak defterinize not edin. Zaman zaman bunları tekrarlayın. Yazdıklarınız her seferinde daha da coşku dolu olacak ve yaptıklarınız hayatınıza güzel bir karma ile dönecektir. Olumlama. Allah'ım, beni sevdiğin kullarından bil. Sevdiğin kullarınla karşılaştır ve yaşat. Kalbimi sevgiye aç ve layık olduğum sevgiyle varlığımı onurlandır. Seviyorum, seviliyorum. Şükürler olsun.